Yayınların da internet kalitesi baya baya kötü abi.
Yapabileceğim bir şey yok.
Şu an hiç.
Pasta da güzelmiş be.
Gelmedi zaten. Değerli on altı numara nokta com takipçileri, herkese Bolu kampının üçüncü günden mutlu akşamlar diliyorum. Bursaspor üçüncü günün akşam idmanıyla şu anda hazırlıklarına devam ediyor. Az önce sağ olsun Bursaspor Kulübü Başkan Danışmanı Beytullah Suat önderliğinde bugün basın ve emekçi gününün kutlaması yapıldı. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz buradan. Evet, sabah da söz verdiğimiz gibi bu akşam hediyelerimiz var.
Hadi beyler, hadi beyler, canlan. Hadi. Hadi beyler, hadi. Son. Gökhan yürü. Arkaya geç. Vur arkaya geç.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yayını beğeni, beğenip paylaşmanızı rica ediyorum. Hem bu sayede daha çok kişiye ulaşabilir hem de daha çok kişinin hediye ve çekilişten faydalanmasını sağlayabiliriz. Sizlerden ricamız yayını beğenip paylaşmanız olacaktır.
Bireysel antrenmanlarına devam etmiş.
İnternet ile alakalı problem yaşıyoruz biliyorsunuz. Bolu e, kampında Gerede özellikle internet anlamında sıkıntılı bir bölge. E, Bursaspor'un kamp yaptığı sahalar, iki saha var. İkisi de iki dağın ortasında. O yüzden internet konusunda problemimiz var. Bu sebepten dolayı da sizlerden anlayış bekliyoruz. Tekrar söylemek istiyorum, bu konuda donma olabiliyor.
Maçı oynadı. Sonrasında otuz bir Temmuz kampın iki gün önce Ankaragücü ile Kızılcahamam'da bir hazırlık maçı oynanacak. Buradan yaklaşık altmış veya yanlış hatırlamıyorsam altmış yetmiş kilometre arası bir mesafeye gidecek.
yirmi yedi Temmuz'da Bursaspor'un Samsunspor ile bir hazırlık maçı var. Maç e, şu anda antrenman yapılan sahada veya sabah antrenmanı yapılan sahada olacak. Ancak Ankaragücü'yle oynanacak maç Kızılcahamam'da olacak. Oradaki saha ve zemin stadyum daha iyi olarak söylendi. Bursaspor otuz bir Temmuz'da Kızılcahamam'da Ankaragücü'yle hazırlık maçını gerçekleştirecek. Ahmet Çetin, evet, sürprizler yakın olacak kardeşim. Yani benim tahminim yakın. Şu anda transfer tahtasıyla alakalı gerçekten çok büyük bir yol kat edildi. Ee, sadece ben şunu söylemek istiyorum. Buradan özellikle e, yayında yedi kat elit yabancı futbolcular bile Bursaspor'a kolaylık yaparken maalesef ki e, son dönemde transfer olan birkaç kişiden e, iki tanesi özellikle e, Bursaspor'a gerçekten çok zorluk çıkarıyor ve ciddi anlamda önünü kapıyor diyebilirim. Yabancı futbolcular kolaylık sağladığı ortamda Türk futbolcuların bunu yapması Türk futbolunun nereye gittiğini göstergesidir. Eskişehirspor'un başına gelenler malumunuz. Tabii ki daha önceki yönetimlerin hatalarını şu andaki mevcut yönetim e, günahını çekiyor. İnşallah bu konuda da Allah onların yardımcısı olur diyelim. Evet arkadaşlar, çekilişimiz bir adet siyah forma. E, fakat imza sadece e, numaraların üstüne olacak. O da sığabildiği kadar futbolcudan alacağız. beş tane Tişört ve beş tane de gömlek çekilişimiz olacak. Bu yayını izleyenler arasından ancak en az yüz kişi olmamız gerekiyor. E, o yüzden de yayını beğenip öne çıkarmamız ve özellikle kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmanızı rica ediyorum. Bu konuda yardımcı olursanız eğer bizler de dediğim gibi yayın sonunda e, çekilişimizi yapacağız arkadaşlar. Ya onlar kim? E, isim vermek istemiyorum. Çünkü şu anda tahta kritik noktada. Sadece bugün yaptığım birkaç görüşmede, hatta bir tane Türk futbolcuyla ben de görüştüm. Maalesef ki e, Bursaspor'a geri dönmek istediğini, bu sebepten dolayı da e, transfer edilmediği için, daha doğrusu söz verilip tutulmadığı için gibi cümleler kurarak e, Bursaspor'a zorluk çıkarıyor. Parasını tümüyle faiziyle istiyor. Ancak dediğim gibi yedi kat yabancı futbolcular bile Bursaspor'a kolaylık yaparken onların yapmaması enteresan. Çünkü bu yönetim geçmiş yönetimler gibi imza karşılığı açmıyor. Kısmi ödemeler yapıyor. E, düşük miktarlarsa tümünü kapatıyor dosyanın. Ödeme yapmadığı hiçbir futbolcu yok kesinlikle. Bütün futbolculara ödeme yaparak e, tahtayı açmaya çalışıyor ve dosyayı düşürüyor. Ancak gel gelelim maalesef ki Türk futbolcular e, hiçbir zaman Bursaspor'a destek olmadığı gibi olmamaya da devam ediyor. Hayır arkadaşlar, futbolcular tamamen e, Mesut Mestan döneminde gelen futbolculardan.
Pastanın haline bak. Pastanın haline.
Eren Karaca maalesef e, öyle bir şey yok. Olamaz daha doğrusu, çünkü gelecek futbolcuların hepsi hazır. E, şu anda belli başlı takımlarda oynayan futbolcular ve e, Bursaspor antrenmanlarına elbette ki çıkamaz. Hayır, e, menajeri Adana Demirli menajer değil. İkisinin de değil. E, ikisinin de hatta farklı, bir tanesi de yakından tanıdığımız bir menajer. Emre Sülün serbest. Kerem Can Akyüz değil arkadaşlar. Kerem Can Akyüz veya Anıl Karaer değil. Arkadaşlar yayını beğenip paylaşırsak e, gerçek anlamda bana destek olmuş olursunuz. Bunu rica ediyorum sizden. E, paylaşalım ki ne kadar çok kişi gelirse o kadar iyi. E, çünkü çekilişimizi yapacağız. Daha fazla çekiliş katkısı sağlayabiliriz. Fernando iddiaları doğru ancak Ribery iddiaları yalan arkadaşlar. Kesinlikle Ribery ile alakalı bir gelişme yok şu an için. Ribery bizim malzemeci Gökhan abimiz var. Ribery'e çok benziyor. Onun bir fotoğrafından dolayı ortaya atılan bir iddia. Yani aslında şöyle, sosyal medyada bir şey paylaşılıyor ve herkes peşinden gidiyor. Bunu yapmayın kendinize. Çünkü Bursaspor'a da zarar veriyor. Sanki gerçekmiş gibi algılanıyor.
Arkadaşlar yayını şu anda kırk bir kişi izliyor. yirmi beş beğeni rica ediyorum. Beğeni yapmayanlar yayını beğenip paylaşırsa kendi sosyal medya hesaplarında çok çok sevinirim. Çekilişimizi yapalım bir an önce. Ee, daha da olacak. Bundan sonraki günlerde her yayında da olacak. Ama sayıyı tutturursak eğer bugün bu çekilişi yapmak istiyorum. Herkese de hediyesini vermek istiyorum. Bizden isim vermesi yasak değil arkadaşlar. İsim vererek tahtayı daha da zora sokmak istemiyoruz. O yüzden isim vermiyoruz. Yoksa bana kimse e, bunların ismini söyleme diye yasak koyamaz. Ancak e, söylediğimiz takdirde anlaşma olmayacak veya e, daha da zora sokacağız işi. O yüzden de yapmak istemiyorum. Çünkü burada söylediğimi otuz saniye sonra sosyal medyada paylaşım rekorları kırıyorsunuz. O sebepten dolayı da Bursaspor zora giriyor. Zaten şuna emin olun, e, futbolcuların yüzde doksanı edilen küfürler, yapılanlar yüzünden imza atmadığını söylüyor. Atmam, atmak istemediğini söylüyor. Tabii ki işin ucunda başka nedenler de var ama geneli bu bahaneyi kullanıyor. Arkadaşlar yayını beğenelim, paylaşalım, hedefimize ulaşalım. elli kişiyi görünce yarısının çekilişini yapacağım. yüz kişiyi görürse tamamını. Bir tane siyah forma, bütün takım imzalı, bir tane, beş tane tişört, şehrin müdafaa tişörtü ve beş tane de Bursaspor gömleği çekilişi yapacağım. Arkadaşlar yayının altında paylaş yazıyor. Oradan Facebook, Instagram veya Twitter hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Oradan da insanların buraya gelmesini sağlayabilirsiniz. Emre Karabulut evet geri gönderildi. Gönderildi derken şöyle, biliyorsunuz ki kamp sayısı var. Daha fazla futbolcuyla katılım sağlanamıyor kamplara. Çünkü çalışma temposu onu gerektiriyor. Onlar gitti. Onların yerine yine altyapıdan farklı isimler dahil edildi. Çünkü kamp döneminde bu e, hoca Mustafa Er hepsini görmek istiyordu. Tayfun ve diğer futbolcular biliyorsunuz Bursa kampını, yani Özlüce kampını ve Afyon kampının tamamında yer aldılar. Buraya gelen kardeşlerimiz ise e, sadece bu kampı görüyorlar. Abdullah Tazgel gibi futbolcular.
O yüzden onların da şans verilmesi gerekiyordu. Ve şans verildiği için de şu anda on, diğer futbolcular gönderildi. Hepsi şans bulacak. Hepsi içerisinde tabii ki e, kalması gerekenler kalacaktır. Hayır. Yarın akşam çok güzel olacak yayın kalitesi.
İnternetten bak daha iyi olur. Olmuyor oğlum. Kaybedilen karelere bak.
Kare kaybedildi on kişi yorumlara mı yapacağız? Tahta açıldıktan sonra zorluk çıkaran isimler değil, tahtayı bu hale sokan isimler de tek tek açıklanacak. Yaptıkları hatalar, transferler, kaybolan paralar vesaire hepsi tek tek açıklanacak. Bu konuda merak etmeyin. Ya zorluk çıkaran futbolcu çıkarabilir. Neticede ona o sözleşmeyi yapan bizim aslında muhatabımız olması gerekiyor. Futbolcu değil. Neticede bu adamlar bu işten para kazanıyor. Bu işten ekmek yiyor. Onu evet, biz bunu daha önce de söyledik. Yaptığım, yayın yaptığımız yer dağınık bölge. Ve maalesef ki internet, yani üç farklı firmanın da internetini deniyoruz ve çekim alamıyoruz. No on altı Cem abi, teşekkür ediyorum, sağ ol abi. İyi tatiller sana da. Son beş kişi arkadaşlar. elli kişiyi tamamladığımız zaman çekilişi yapacağım ama hepsini değil. yüz kişi olursa söylediğim hepsini yapacağım. elli kişi de sadece bir adet siyah formanın çekilişini yapacağım. Hemen burada canlı yayında ismi söyleyeceğim. İsmini söylediğim kişi Twitter'dan on altı numara veya Instagram'dan on altı numaraya mesaj atabilir, adres bilgilerini, iletişim bilgilerini ve Kamp bitimi formalar store'a ulaştığı takdirde, kaldı ki biz bedenini alıp biliyorsunuz ki ön siparişle alabiliyoruz ama formalar geldiği takdirde sizlere ileteceğiz. Şu an elli arkadaşlar. Ben formanın çekilişini aranızdaki isimlerden yapmak istiyorum. Ya da buradan tek başına isim vermeyeyim. Şimdi çekilişi bir arkadaşıma yaptırayım. Yaya Sane'ye ulaşıldı. Yani Sane parasını aldı arkadaşlar. Tahta konusunda şu an için bir bilgi veremiyoruz. Yani şu gün açıklanacak diyemiyoruz. Biz de sizler gibi Emin Adanur'dan veya Bursaspor'dan tweet bekliyoruz arkadaşlar.
Bravo beyler, bravo. Çok iyi. Al pozisyon.
Batala iyi durumda kardeşim. Bataja ile şu an e, çift kale maç yapacağız az sonra. No on altı sana söz, maçtan alacağım senin için. Mehmet Bilgen e, isimli arkadaşımız bizlere özelden ulaşabilir. Formanın kazananı Mehmet Bilgen oldu. Diğer çekilişlerimiz yayın sonuna kadar devam edecek. Sayılara ulaştığımız takdirde. Ama Mehmet Bilgen formayı aldı. Hatta biz yetmiş beşe ulaşırsak bir forma daha çekilişi yapacağım. Evet, yüz olursak bütün hepsini aynı anda çekilişini yapacağız. Ama onun için ne yapacağız? Yayın sonu e, izleyenler arasından yapacağız.
İnşallah Formalar ulaşıyor mu? Fake çekiliş değil değil mi?
Bir formada Bartu Kösemsever söz verdi. yüz olursak bir formada Bursaspor Medya sorumlusu Bartu Kösemsever hediye ediyor arkadaşlar.
Ağzımda bir şey çıkmadı ama ederim tabii ki.
Çıktı. Eğer ki Mehmet Bilgen özelden ulaşmazsa onun yerine ikinci şanslı isimse İlyas Atalay. İlyas Atalay ulaşabilir.
Adnan Pıtır yazmadım orada.
Yayında maalesef ki kopmalar oluyor.
Fake hesaptan yazdım Adnan Pıtır diye. Bana çıkmadı mı? Adnan Pıtır yazdım fake hesap.
Atlamıştır.
Ayıp ya. Ben neredesin tarafsızlığınız?
Teşekkür ediyorum Bilal Destanlı.
Hep ona. Bize hiç yok.
Arkadaşlar e, geri kalanı yarın akşam yapacağımız özel yayınla, yarın akşam otelden yapacağımız özel yayınla hediyelerimizi dağıtacağız.
Pıtır mı?
Bugünlük sadece bir forma veriyorum. Çünkü yayında kopmalar var ve e, sayıya ulaşamıyoruz. Yarın akşam hem bir forma hem beş tişört beş gömlek dağıtacağız. O yüzden yarın akşamki yayında bekliyorum. Herkese şimdilik mutlu akşamlar diliyorum.